Hepinize merhaba arkadaşlar. Oyun Hanem kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Pass kutu açılımı yapacağız. Artı Brawl Stars kutu açılımı diye de oluyor. Arkadaşlar biliyorsunuz ki oyuna Raf geldi. Şöyle 30'larda hemen göstereyim. Bu kadar kutumuz yok bu arada. Şöyle bir göstereyim kutularımı ilk baş. Şöyle bir kutularımız var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. 4 tane mega kutu olması lazım. 2, 3. Evet, 4 tane mega kutumuz var. Oyuna Raf geldi. Ve Raf gerçekten çok güzel bir karakter. Albay Ruff diye geçiyor. Gördüğünüz gibi aynı böyle kostümü varmış gibi hatta tarzı. Çok güzel bir karakter yani. Bugün arkadaşlar o geldi. Bugün yani onu çıkarmaya çalışacağız. Şimdi o geldiği için artık 4. sezon Brawl Pass'teki kutularımı açıp içinden Albay Ruff ya da başka bir karakterler çıkabilir. O yüzden sizi bekletmeden hemen geçmek istiyorum. Yukarı kartlara efsane bir video bırakıyorum. Çok güzel bir efsane hesap tanıttım videoda. Onu da yukarıdan kartlardan bulabilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup şu an videoma like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Bu arada Brawl Stars'ta kaç kupasınız? Aşağı yorumlara yazın. Evet, geçelim büyük kutu açmaya. Evet, büyük kutumuzdan başladık arkadaşlar. Bu arada her kutu açtığımızda bir bomba patlasın mı, ne dersiniz? Bakın şu an patlıyor. Patladı bomba. Evet, güzel. Tamam. Bazılarında bomba patlayacak, bazılarında patlamayabilir. Mega kutularda kesin patlayacak ama bundan emin olabilirsiniz. Şöyle mega kutumuzu açalım. Yalnız burada bir tamam, duraksadı. 5 yazdı mega kutumuzda. İlk mega kutumuzda 5 yazdı. Güzel. Güzel. Büyük kutu. Şöyle büyük kutuda da 3 yazdı. Raf çıkartırsak gerçekten çok sevinirim. Savaş kutusu. Güzel. 50 güç puanı sonra alalım. Belki karakter çıkabilir çünkü. Ve Barley çıktı. Güzel. Güzel. Tamam, böyle devam edelim. Ben inanıyorum bir tane daha karakter çıkartacağımıza. İlk Barley'i çıkardık. Bu okey. Tamam. Güzel. Büyük kutu. Raf çıkartırsak arkadaşlar marketten yani dükkandan çok güzel bir kostüm alacağım. Gerçekten raf çıkarsa. Ya da efsanevi, kromatik ya da Albay Raf da zaten bunların içinde. Efsanevi ya da kromatik çıkarsa marketten kostüm alacağım. O karakterim ama bilemem onu. Hangi kostüm varsa onu alırız. Yani güzel ya. Böyle devam edelim. Bu arada arkadaşlar videolarım artık hiç öne çıkmıyor. Yani bir videom var 100 izlenmiş, 110 izlenmiş. Mesela 2 gün önce Search ile ilk defa oynadığım bir video çektim. Ve maalesef çok çok az izlendi. Ve bu beni çok üzdü. Videolarımı izlerseniz gerçekten çok sevinirim ve sonuna kadar izleyin. Çünkü çok güzel kutu açılımı yapıyoruz. Bunları kaçırmak istemezsiniz. Savaş kutusundan şöyle bir karakter çıkarsak gerçekten mutlu olurum ama bitiyor. Bitiyor, kutularımız bitiyor aga. Ne kaldı burada? Bakın hiçbir şey kalmadı. Ağlarım.
Allah, mega kutuyu açalım hemen. Bu mega kutu artık 6 yazsın aga. 3 tane mega kutu açtık. Hiçbirinde 6 yazmadı. Ağlarım. Bir tane karakter çıkardık daha. Primo çıkardık. Ben dedim ama bir tane daha karakter çıkacak dedim. El Primo çıktı. Olsun aga. İnşallah bu mega kutudan bir tane daha karakter çıkartacağız. Şu an 2 tane çıkardık. Mükemmel. Arkadaşlar ve buraya kadar izleyip videoma like atmadıysanız şu an aşağıdan videoma like atın. 15 like'e geçerse çok güzel bir Brawl Stars kutu açılımı bir tane daha gelecek yani. Bir tane daha Brawl Stars kutu açılımı gelecek. Ona göre yani 10 like'a geçerse. Evet, 10 elmas. Alayım bunları bakalım, başka bir şeyim kalmadı. Güç puanları var sadece. Ve bir tane mega kutumuz kaldı. Bismillahirrahmanirrahim. Bomba patladı. 5 yazdı abi, ciddi misin? O kadar bomba patlatıyoruz yani. 4 tane mega kutu açtım arkadaşlar. 4 tane mega kutudan sadece hiçbirinde çıkmadı sadece. Evet, hiçbirinde çıkmadı. Şuradakileri de alalım bari, boş kalmasın. Bunu mecbur alacağız herhalde. 25 güç puanı olsun. Yeni karakter El Primo'ya veririz 25 güç puanı. Güzel. Büyük kutumuzu açalım. Bununla buralardan da çıkabilir tabi. Ama çıkmaz ya buradan. Savaş kutusundan da çıkmaz herhalde. Tamam, çıkmadı. Şunu da alalım. Şunları da açalım. Bakalım daha neler varmış kupa yolunda. Bir tane daha büyük kutu kalmış. Onu da açacağız. Bakalım ondan çıkabilir ya. Yok, çıkmadı. Bundan da çıkmadı. Evet, ama bir tane daha karakter açtık. Yani arkadaşlar bu kutu açılımında toplamda 3 tane karakter çıkardık. Ama şöyle bir kostümlere bakalım. Beğendiğim bir güzel kostüm varsa alacağım çünkü. Yok. Paramız yettiği yok çünkü abi. Elmasım 51 elmasım var yani. 51 elması da yani kostüm göremiyorum. Yanlış göremiyorsam tabi. Evet arkadaşlar, şimdi öbür hesabıma geçelim. Şuradaki 7 kutuyu açmak istemiyorum. Çünkü buradan gerçekten mükemmel bir kutu açılımı gelecek. O yüzden diğer hesaplarıma geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi diğer hesabım Messi hesabıma geçtim. Buradaki şunları bir alalım hızlıca. Evet, bunları aldık. Güzel. Dükkandan da ücretsiz eşyalarımızı, evet, bir ücretsiz kutumuz var. Ücretsiz kutuyu açtık arkadaşlar. Güzel. Şöyle bir bakalım kostümlere. Burada da hiç paramız yettiği kostüm yok abi. Brawl Pass'te burada bir şey yoktur büyük ihtimalle. Önceki sezonda da bir 50 güç puanı var. Kalsın. Kalsın kalsın. Bir tane büyük kutumuz varmış sadece. Evet, şimdi şıp diye öbür hesaba geçelim. Hop geçelim. Evet arkadaşlar, yenilmez hesabındayız şu an. Şunları da alalım hızlıca. Dükkanda bir şeyimiz yok. Burada neyimiz var? Burada 100 güç puanı var. Gördüğünüz gibi burada da bir şeyimiz yok. Bir tane büyük kutu kalmış. Büyük kutuyu açalım.
Evet, güzel. Arkadaşlar bu arada gördüğünüz gibi önceki sezon 4. sezonda Kral Lou'yu aldım ve bütün Brawl Pass şeylerini bitirdim. Yani Brawl Pass'i bitirdim arkadaşlar. Alt üst hepsini görüyorsunuz, bitirdim. Kral Lou'yu videosunu aldım, izlemediyseniz şu yukarı kartlara bırakıyorum. Çünkü Kral Lou'yu alırken kutu açılımı yaptık. Surge gördüğünüz gibi 13.000 kupalık hesabıma Surge ve Leon çıktı arkadaşlar. Leon'um nerede? Leon'um da burada. Bunlara çıktı işte gördüğünüz gibi. Evet, dükkana girelim. Dükkana bakalım ne kostümler gelmiş bugün. Yok. Yok. Hiç güzel yok. Ağlayacağım resmen. Şu büyük kutuyu açmak istiyorum. Bu bedava. Aç bunu. Aç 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 aç. Çıkmadı bir şey. Tamam. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Sağda ve solda efsane videolar var. Ortada da kanal butonu var. Ona basarak da kanalıma abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bye bye.